A B ve A C uzunlukları birbirlerine eşit. B C uzunluğu on altı santimetre olan A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki karton, D E C eşkenar üçgeni biçimindeki karton, C köşeleri ve birer kenarları çakışacak biçimde yerleştirildiğinde oluşan şekil birin çevresi yüz santimetredir. D A uzunluğu on bir santimetredir. Buna göre şekil ikideki A L uzunluğu kaçtır demiş bize. Birbirine eşit olan kısımlara aynı harfleri yazalım. Böylece eşkenar üçgenin bir kenarı da A artı on bir oldu. Şekil birin çevresini hesaplayalım ve yüze eşitleyelim. on bir A, on altı, A artı on bir ve A artı on bir. Hepsini topladığımız zaman üç A artı kırk dokuz yüze eşit. üç A elli bire, A da on yediye eşit çıkar. A'yı yerine yazdığımız zaman şekil ikide A B'ye ve A C'ye on yedi yazmalıyız. Ve eşkenar üçgenin bir kenarı da yirmi sekiz oldu. A L uzunluğunu hesaplamak için bir diklik indirelim. A L'yi hipotenüs haline getirelim. Ve ikizkenar üçgende diklik indirdiğimiz zaman taban ikiye bölünecek. sekiz, on beş, on yedi üçgenini elde edeceğiz burada. Ve burada bir özel üçgen var. Dik kenarları on beş ve otuz altı olan. Burası beş, on iki, on üç üçgeninin üç katıdır. Hipotenüs de otuz dokuzdur.